Merhabalar arkadaşlar. Modül on beş kazalar ve düşmelerin engellenmesi ile ilgili konumuzu anlatacağım. İleri yaşta düşme riski artar. Çünkü kas ve eklem yapısı yıpranır, kronik hastalıklar yıpranmalara neden olur. Alzheimer gibi hastalıklarda düşünme, anlama, uygulama fonksiyonlarında bozulma ve dikkatte azalma meydana gelir. İşitme ve görme problemleri artar, ilaç kullanımı artar Ee, ve düşme sıklığı bu sebeple daha da artar. Evde yaşayan altmış beş yaş üzeri bireylerden her üçünden biri her yıl bir kere düşer. Bakım evinde yaşayan iki yaşlıdan biri her yıl bir kere düşme olayıyla karşılaşır. Hangi yaşlı daha sık düşer diye bir soruyla karşılaşırsak, kadınlar, inme, kısmi ya da tam felç geçirmiş olanlar, depresyonu olanlar, görme problemi veya işitme problemi olanlar, anlama, düşünme ve karar verme problemi olanlar, örneğin demans ve Alzheimer hastaları gibi daha sık düşmeyle karşılaşabilirler. Düşmelerin bir takım olası sonuçları var. Fiziksel olarak çürük, kırık, kafa içi kanama, yanıklar, susuzluk, zatürre, ölüm gibi sonuçları olabilir. Yatağa bağımlılık, azalmış aktivite, kas gerginliğinde azalma, eklem sertliği, ruhsal depresyon, kendine güvende azalma, korku, yaşam tarzında sınırlama, sosyal evden çıkmama, uzun süre bakım, seyahat edememe, hobilerini yapamama gibi sonuçlar olabilir. Yaşlıda hastalık kaynaklı düşmeler, kas ve iskelet sistemi hastalıkları, santral sinir sistemi hastalıkları, ateşli hastalıklar, kan şekerinde azalma veya artma gibi ani ortaya çıkan durumlar, duyularla ilgili hastalıklar ve ilaçlar. Düşmeye neden olabilecek ilaçlar, kullanılan birçok ilaç yaşlıda tansiyonu düşürerek düşmeye neden olabilir. Ayrıca idrar söktürücü ilaçlar, uyku ilaçları da aynı şekilde tansiyonları düşürebilir. Bu durumda ne yapmalıyız? Bu nedenle yaşlıda ilaçlarla az dozda başlamak ve yavaş yavaş artırmak çok önemlidir. Eğer yeni bir ilaç sonrası baş dönmesi geçir, gelişirse mutlaka doktorunuza habere, haber verilmeli ve kontrole gitmelisiniz. Hastalık dışındaki düşme nedenleri tehlike aksesuarları, kilimler, ayakkabılar, terlikler gibi tehlikeli zeminler, ıslak zeminler ve küvetler, tehlikeli ev araçları, oyuncaklar, kablolar, tehlikeli alışkanlıklar, cam silme, yüksekte iş yapma gibi, uygunsuz destek cihazları, dayanıksız, arızalı veya işlev görmeyen baston ya da değnek gibi.
Düşme riskini azaltmak için bir takım öneriler var. En az yılda bir kez doktor kontrolü gerekir. İlaçlarınızı hekimin önerisi olmadan uzun süre kullanılmaması, yeni ilaca başlanması, işitme görme probleminiz varsa mutlaka doktora başvurulmalı. Gerekli ise baston gibi bir destek cihazı kullanılması gerekmektedir. Evde düşmeyi azaltmak için bir takım öneriler var. Mutfakla ilgili önerilerimiz, mutfak dolapları ve lavabolar yaşlının boyuna uygun seviyede olmalıdır. Ocak düğmelerinin açık, kapalı konumu kolayca fark edilebilecek şekilde işaretlenmelidir. Kullanılan elektrikli araçların kabloları lavaboya veya ocağa yakın olmamalıdır. Ocak veya fırının yanında kolay tutuş, tutuşabilecek malzemeler bulundurulmamalıdır. Mutfak içinde rahat hareketi sağlayacak kadar yeterli alan olmalıdır. Banyo ve tuvaletle ilgili öneriler ise havalandırma yeterli olmalı, baca çekişi yeterli olmalı, zemin kaygan olmayan bir malzeme ile kaplanmalı, duş ve küvette kaymayan tabure bulundurulmalı, banyoda kullanılan suyun ısısı termostat ile ayarlanmalı, klozet ve küvet çevresinde sağlam tutunma barları yerleştirilmiş olmalı, kullanımını kolaylaştırmak için klozet yükseltici kullanılabilir. Merdivenler için önerilerimiz ise merdiven başlarında aydınlatma ve açıp kapama düğmesi bulunmalıdır. Merdiven kaplamalarının kenarları düzgün olmalı. Merdiven kenarlarında trabzanlar olmalı. Basamaklar eşit ve uygun genişlikte olmalıdır. Merdivenlerde eşyalar olmamalıdır. Elektrik kabloları takılmaya neden olacak şekilde ortada bırakılmamalı. Merdiven önünde çıkışı engelleyecek şekilde eşyalar konulmamalıdır. Aydınlatma ile ilgili önerilerimiz, evde kullanılan sigorta otomatik olarak atarak devreyi kesecek şekilde olmalı. Tel şeklinde sarılan sigortalardan olmamalıdır. Yatak odasında mümkünse başucunda aydınlatma olmalı. Yatak odası ve tuvalet arası yeterince aydınlanmış olmalı. Tüm odalarda yeterli bir aydınlatma sağlanmalıdır. Görme engelli yaşlılarda kaza ve düşmelerin önlenmesinde ev içi bir takım önlemler var. Yatak yüksekliği için diz kapağı yere olan mesafe ölçüsü alınmalıdır. Yatağın kenarları oturma pozisyonundaki bir kişi için çökme oluşmadan yeterli desteği verecek kadar sağlam olmalıdır. Dolaşma alanını güvenli ve kolay bir yer haline getirin ve eşya kalabalığından ve döküntüden kaçının. Kapı eşikleri tehlikelidir, kaldırılması gerekmektedir. Ee, ev içerisindeki diğer önlemlerde parmaklıklar, bütün tehlikeli bölgeler konu, konulmalı. Çiçeklik ve benzeri yere konulmuş engeller kaldırılmalı. Zemin sert, düz, kaymaz olmalı. Banyo ve tuvaletlerde tutunma, barları olan tuvalet kullanılması tavsiye edilmelidir.
Demanslı yaşlı, e, demans tanımlayacak olursak demans beyin hücrelerinin ölmesine bağlı gelişen, yavaş ilerleyen bir hastalıktır. En sık nedeni Alzheimer hastalığıdır. Bu rahatsızlığı olan kişilerde hafıza, düşünme, mantık yürütme, yer ve zaman tayini, okuduğunu anlamama, konuşma, günlük basit işleri yapamama gibi işlevlerde bozukluklar görülebilir. Demanslı yaşlıda kaza ve düşmelerin önlenmesi, temizlik maddeleri, zehirli kimyasal maddeler, keskin aletler, gereçler ve ilaçlara ulaşılmayacak yerlerde saklanmalı. Odaları karıştırırlar, kılavuzluk edebilmek için o odaların kapılarının üzerine isimleri, yanı sıra resimler koyulmalıdır. Yaşlı sigara içiyorsa kazara yangın çıkmasını önlemek için aktif olarak sigara içtikleri zaman yanlarında durulmalıdır. Evden çıkıp gitme riski ortaya çıktığında yaşlının adı, telefon numarası, adresi ve temas kurulacak kişinin ayrıntılarını üzerinde giysilere dikilmeli veya başka bir yerine iliştirilmelidir. Yaşlının yenilerde çekilmiş bir resmi el altında bulundurun. Kaybolursa onu aramanızda yardımcı olacak kişilere fotoğrafını göstermeniz gerekebilir. Anahtarlarınızı ve kolayca ortadan kaldırılabilecek eşyanızı onun erişemeyeceği bir yere kaldırın ve yedeklerini güvenli bir yerde saklayın. Demanslı hastada farklı nedenlerle denge problemi ortaya çıkmışsa destek cihaz kullanılmasını teşvik edin. Evde koridorda koridorlar boyunca olan tutunma barları yararlı olabilir. Yatağa bağımlı hastanın yatak içinde ve yatak dışındaki hareketleri ve kazaların önlenmesiyle ilgili yatakta yaşlıyı nasıl yukarıya çekeriz? Tamamen yatağa yapışmış bir hastayı çarşafa sürterek yukarı çekmek yanlış bir davranıştır. Çünkü derisinde sürtünme ve yaralar açılabilir. Ayrıca tüm ağırlık bakıcı kişiye geçeceği için bakıcının belinde, sırtında zorlamaya bağlı yaralanmalar ya da sakatlanmalar gelişebilir. Yatakta yukarı alınırken kişinin yardımı önemlidir. Fiziksel olarak gücü varsa bakıcıya yardımcı olmalıdır. Yaşlının hareketi kas gücünün artması açısından da yararlıdır. Yavaş hareketlerle doğrulmalıdır. Yatağa bağlı hastanın taşınması her iki ayak yerden destek alacak şekilde omuz mesafesi kadar açılmalı ve bir ayak hafif önde olmalıdır. Baş ve omuzlar dik, omurga düz tutulmalıdır. Omurgayı korumak için dizler ve kalçalar bükülmelidir. Yaşlıyı taşımak bazen bir ekip işidir ve ekibin hareketlerini yönlendirmek için komut verecek bir lider olmalıdır. Ağırlık kaldırırken kalça ve karın kasları kasılmalıdır.
Yatağa bağımlı yaşlının hastanın tekerlekli sandalyeyle taşınması. Yaşlının taşınması sırasında kullanılacak sedye ve tekerlekli sandalyelerin güvenli taşınmasını sağlayabilmek için yaşlıya rahat bir pozisyon verilmeli. Tekerlekli sandalyenin ayakları kilitlenmeli, gövde ve boyunda şekil bozukluğu önlenmeli, sedye kemerlerinin takılı olması ve sedyenin kenarlıkları kaldırılmalı ve sedyenin baş tarafı gidiş yönünde olmalıdır. Evet arkadaşlar, modül on beşi tamamladık. Modül on altı ile eğitimimize devam edeceğiz.